Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın dün akşamki bölüm reytinglerini açıklıyoruz. Dizimiz her üç kategoride de ilk sıranın sahibi oldu ve reytingleri yine alt üst etti. Dün akşamki bölümü herkes büyük bir zevkle izledi. Öyle bir bölümdü ki herkes ekrana kilitli kaldı diyebiliriz. Bu hafta geçen haftaya oranda reytinglerde bir hayli yükseliş var. İşte sizler için Yalı Çapkını'nın dün akşamki bölümünden olan özel kareleri ve reyting sonuçları videomuzda. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.